Merhaba sevgili arkadaşım. Günlerin nasıl geçiyor? Ee, nasıl geçtiğini az çok tahmin edebiliyorum. İşten eve, evden işe şeklinde büyük bir ihtimalle. Ancak gelirlerini giderlerini denkleştirmeye çalışıyorsun. Bütün gün çalışıyorsun, didiniyorsun, uğraşıyorsun. Karşında belli bir para elde ediyorsun. Bazıları çoğu borca gidiyor. Geri kalan parayla idare etmeye çalışıyorsun. Yeniden borç alarak o bor- e, eski borcu kapatmaya çalışıyorsun. Böyle günlerini idare etmeye çalışıyorsun. E peki e, bu sürdürülebilir bir şey mi? Yani hayat hep bu şekilde mi geçecek? Hiç bunu kendine sordun mu? Burada eğer hayat bu şekilde geçecekse sen hiçbir zaman e, dar gelirli olmaktan kurtulamayacağın anlamına geliyor bu. Bunun farkında mısın? Bir fakirlik döngüsüne girdiğini ve buradan bu şekilde çıkamayacağını anlayabiliyor musun? Eğer zaten bunun farkındaysan elden ne gelir? Benim koşullarım böyle. Ben bu koşullarda yaşayıp gideceğim diye düşünüyorsan bence yanlış düşünüyorsun. Her şeyin olduğu gibi bunun da bir çaresi var ve çözümü var. Ee, çok kolay bir çözümü yok. Bunu kabul ediyorum. Ee, şey de değil, mesela motivasyon e, videoları falan şeklindeki olaylara da ben asla katılmıyorum. Yani işte kendine güven, işte pozitif düşün, her şey pozitif olsun. Sen eğer e, frekansını yükseltirsen, pozitif olarak her şeye yaklaşırsan, olacağını sürekli kafanda canlandırırsan her şey olur, her şey gerçekleşir. E, ne istiyorsan bir bakmışsın ki kendinden oluvermiş şeklinde pek çok videolar vardır. Ben bu videoları görüyorum. Eminim ki sen de görüyorsundur. E, bunlar keşke gerçek olsaydı. Keşke bu işler bu kadar kolay ve basit olsaydı. Ve insanlar sorunlarına bu kadar kolay bir şekilde çözüm bularak hemen yukarıya tırmansaydı, üst level'a geçseydi. Gerçekler böyle değil. Kesinlikle böyle değil. Ee, insanlar kendilerini bu şekilde avutuyor olabilir. Ee, ama bu işler böyle dönmüyor arkadaşlar. Yani burada siz sıfırdan hayatınızın kontrolünü eline almanız lazım. Sıfırdan yepyeni bir sistem kurmanız lazım. Ve bu sisteme de güzel bir şekilde uymanız ve gereklerini yerine getirmeniz lazım. Ee, bu nasıl olacak, nereden başlayacağım, nasıl yapacağım falan şeklinde düşündüğünü e, tahmin edebiliyorum. Ee, ben bununla ilgili bir e-kitap yazdım arkadaşlar. İsmi Darlıktan Varlığa Geçiş Formülü.
E, bu aşağıdaki e, videonun altında zaten e, adresi yazıyor. Bu adresten ulaşabilirsiniz ve bu kitaba erişebilirsiniz. E, bu kitapta nelerden bahsediliyor? Şu anki ekonomik durumunu ilk önce anlıyorsun. E, ben neler yapmalıyım bu koşullarda? E, bütçemi nasıl dengelemeliyim? Onu anlayıp öğreniyorsunuz. Sonra yavaş yavaş para biriktirmeye başlıyorsunuz. Bunun neticesinde e, yavaş yavaş, hızlı ve birdenbire değil, yavaş yavaş fakat artan bir tempoyla zenginleşmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. E, bu işler inşallahla maşallahla olacak süreçler değil. Bu işler e, emek vererek, kafa çalıştırarak, fırsat kollayarak e, ve e, disiplinden taviz vermeyerek gerçekleşecek şeyler. Ve siz de bu kurallara uyduğunuz müddetçe yükseleceksiniz. Bu kitabın vaadi şu: Türkiye'nin en varlıklı yüzde üçlük kesimine ulaşmanızı e, sağlayacak bu kitap. E, yaklaşık otuz yıllık bir çaba neticesinde eğer siz e, en düşük memur maaşlı biri bile olsanız, Türkiye'de en düşük memur maaşlı birisi, yani elli bin liranın altına para alıyor şu anda, aldığı para aylık. E, bu kadar bile olsa siz e, kitapta bahsedilen kurallara uyduğunuz müddetçe e, ve yatırım stratejilerine uyduğunuz müddetçe otuz sene içerisinde herhangi bir şansa gerek kalmadan, taliye, üç kağıda, insanları aldatmaya, insanları ezmeye hiçbirine gerek kalmadan nasıl ulaşabileceğinizi anlayacaksınız. Ve bunu anladıktan sonra da e, uyguladığınız formülün her yıl sonuç verdiğini görerek özgüveniniz ve motivasyonunuz da artacak. Ve bunun gerçekten de ulaşılabilir bir hedef olduğunu deneyimleyeceksiniz. Ee, dediğim gibi yıllar geçtikçe daha da çok fazla e, birikiminiz artacak ve çok daha iyi noktalara geleceksiniz. otuz yılın sonunda yüzde üçlük kesim neye denk geliyor? Ben size söyleyeyim. E, bugünkü üç yüz bin dolar rakamına denk geliyor. <clears throat> üç yüz bin dolar e, bugünkü dolar kuruyla çarpın ve bu kadar paranın şu an hesabınızda olduğunu hayal edin.
Bu kadar düşük gelirle bile siz bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer geliriniz yüz bin liraya yakın gelirlerse zaten e, ulaşacağınız, e, bu formüle ulaşacağınız e, sonuç muazzam. Yani e, çok çok iyi noktalara geliyorsunuz. Milyon dolarlara yaklaşıyorsunuz ve hatta geçebiliyorsunuz. E, o sebepten dolayı buradaki anlaşılanlar hiçbiri yatırım e, tavsiyesi değil. Çünkü ben sizi bir yere kanalize etmeyeceğim. E, okuduktan sonra anlayacaksınız. E, ya siz buraya yatırım yapın, köşeye döneceksiniz falan değil. Bu bir sistem işi. Ben size sistemi anlatıyorum. O sistemi siz kuracaksınız. Hatta o sistemin birleşenlerini de siz ayarlayacaksınız. Ve sonuca ulaşacaksınız. Neyin iyi, neyin kötü sonuçlar verdiğini tek tek e, gözlemleyeceksiniz. Ve buna göre adımlarınızı atacaksınız. Ve sonuca mutlaka ulaşacaksınız. Mutlaka. Belki olabilir falan filan diye bir şey yok. Kurallara uyar, uyduğunuz müddetçe üç yüz bin dolar gelir kapasitesine, e, yani üç yüz bin dolar toplam birikmiş sermayeye, portföye mutlaka ulaşıyorsunuz arkadaşlar. E, bu iş çok zor değil, çok kolay da değil. E, bu kitabı satın almanız lazım. Bu kitabı okumanız lazım ve e, sonuçlarına gerçekten de şaşıracaksınız. Eminim ki e, başucunuzdan ayırmayacaksınız bu e-kitabı. Hatta çocuğunuza falan da öğreteceksiniz buradaki yazılanları. Ve onların da e, büyük bir refah seviyesinde yaşamasını sağlayacaksınız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek niyetiyle. Hoşça kalın.